Toprak sinmiş alın, mahmur bir çift göz, diz kapaklarında yara, halvet kokan ağız ve evet, güneş doğar balkonlara.
O.
Zira kuşlar uymaz bu çağın getirdiklerine, bu dağın eteklerinde konaklamaz artık atlar. Çok hayal kurmaz çilli bir kız, rüya görmez, belki de öpülse kurbağa olacak. Peki ne yapar bu? Hiç mi bir kuşa boyun eğmez tay? Hiç mi koymaz çenesine dişi avuçlarını? Ah, grevlere de katılmaz. Yetecek midir gördükleri hayatı boyunca o ıssız dubalarda? Bir atın özlemidir belki de içindeki, bir çırpıda çırpılan kanatlara kat edilen dağların. Yaşadığının sağlamasını yapamayışın tez canlılığıyla sürüklenmiş Baudelaire ile Bedrettin arasında. Sokakları kırgınlıkla arşınlamış, en uygun adımlarla tıpış tıpış, bilyeler ve bilhassa çatapatlarla değiş tokuş ederlerken hayatlarını arkadaşlarla. Herkes bir rüya görüyor. Herkes rüyasında dalmış. Oysa o ise ona başkalarının rüyaları kalmış. Herkes bir rüya görüyor. Ona kalan rüyalarında yangın. Oysa o ise bir denizin en dibine değmiş. Herkes bir rüya görüyor. Hiç olmamış kendi rüyası. Tutuştuğu yerden tutunmuş başka rüyalarda. Acının tarafında olmak, yarının arafında bir kuşun kanadında doğmak. Bir suçun kıyısından, bir yolun yarısından dönmek, bir sonun en başından. Üç gece tam Allah'ın kapısında yatmak. Sokağındaki köpekleri azığından bölmek, suyuna tükürdüğün vahayı uykulu gözler ve kupkuru bir ağızla yalın ayak terk etmek. En mahzun sathıydı bu çağın. Sen terk etmek ve yola koyulmak, kalacağın dağı seçmek pek meşakkatli olmamalı. İndiğinde bulacağın kasaba hiç değişmemiş olacak. Bilindik bir ezan ve eza hali en hüzünlü şekilde düşecek gönlüne salat vakti. Fakat asla öz savunma olarak düşünecekmiş gibi bakma onlara. Zıt tutarlar seni. Öfkeli ve fakat güçsüz derler. Sevgisiz ve zorba sesleriyle. Sen bakma onlara. Onlar hatırsız, hatırasız kalmış. Herkes bir rüya görüyor. Herkes rüyasında dalmış. Herkes bir rüya görüyor. Dünya rüyalarda kalmış. Herkes bir rüya görüyor. Kimse görünmek istemiyor. Sense bırakıp bunları, bu falanları filanları yürümüş yürümüş bir güneşe varmışsın. Çok ama çok tehlikeli bir iş yapmış. Herkes bir rüya görüyorken sen birinin rüyasına girmişsin. Ah şimdi o kuş 14. kata çarpar ölür ve o tay 3 gecede büyür, 3 kurda yem olur. Zaten o okulda çalışsan da yapamayacaksın matematiği. Benim hayatım şiir olmuş deyip edebiyatı ve tam Böyle bir gecede baban ölmüş. Bankalar vurmuş onu alnının dibinden. Zaten sen de öldün. Benim hayatım bir şiir olmuş derken. Adam uyanmış rüyadan, rüya dalmış uykuya, ta ki sen doğana dek. Doğan doğurur, çoğalan çocuktur. Yoldadır, seyirdedir. Çağıldar olur, ölür. Sen merak etme, rüya seni görür. Sen merak etme, ölüm seni bulur. Merak etme, olan ölür, ölen olur. Biz. Alak dedi güzel kokulu adam. Alak dedi bildin. Bir tülün ardındaki dipdiri sırrı. Sen kime alaksın, biz kime? Şu dağın kalbi atıyordu duydun. Kardığın harcın nefesi kristalleniyordu soğuktan. Telaşından karşı koyamıyordu ağaç baltasına. Telaşından bir at sohbet etti bir kuşla. Marifetin bu mudur alak? Dağlara tutulmuş gönlün dönüşü olur mu? Cami ile mezarlık mesafesidir hayat. İşte seninle temizlendi şu ırmak. Seninle büklüm büklüm oldu çiçekler. Geyikler seninle susuzluğunu giderdi. Senin için toplandı kitap. Çağladı derya. Sen her gittiğinde secdeye, seccaden de yüzünü koyacak bir yer arardı. Yağmurlar yağacak bir yer arardı gönlünde. Aklın ne zaman bir yere takılsa ve hep buluverdi o yemyeşil koyu. Ve kapın her çalmaktan önceleri kuşağını bürünür, zillerini sürünürdü. Ve sen saatine her baktığında vakit tamamdı. Cami ile mezarlık mesafesidir hayat. Seni orada bulacaklar. Orada görülecek hesap. Seninle bir olacak yer, yerle bir olacak şehir. Çünkü vardın derya dibindeki o kızıl vicdana. Olacak olan oldu, dağ oldu, çiçek oldu. Omuzlarda taşınılan kallavi tabutlar. Oldu işte oldu. Yüreğinden düştü bir çığ. Titredi. Herkes bir rüya görüyor. Herkes bir rüyasında dalmış. Herkes bir rüya görüyor. Hakikatten kopmuş. Herkes bir rüya görüyor. Gerçeklerden farksız. Herkes bir rüya görüyor. Ötekini duymak istemiyor. Bir rüya görüyor herkes. Bir rüya görüyor. Oysa o ise varmış bir başkasının rüyasına dalmış. Görüp göreceği daha ne varmış? Allah'ından bulmuş bütün o peygamberler, tartaklanmış, yağmalanmış canhıraş melekler. Kalbi hala atmakta olan kitaplar ve insan, çürükçül bir kuş kadar güzel. Bir o kadar da taç yapraklar okşarken onu ne söyleyebilir ki bu masum kız ölürse? Söyler.
Bir ağıt, bir muhakeme, bir yurt kurar. Sinesinde Turi Sina, avucunda sımsıkı bir yürekle, zülfünü değdirmeden zulme, seyirmeden gözleri elbette taşın bağrını yarar. Karınca yuvaları gibi. Ey halk yığınları, ey meskun mahaller, ey hanlar, haneler, hanedanlar, kızın geçtiği halklar, Hire'den Hira'ya, eskiden daha yalnızsız, daha yoksuzmuş ya, ona sıkılır canı. Bilyeler ve kuşlar ve rüya ve bir türlü göremediği at, sizden daha kıymetli. Göze göz, dişe diş, çatapat, hayat.